Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün ATV'mde en son yapmış olduğum işlemleri size anlatacağım. Parça ve tamir konusunda fiyat bilgisi vereceğim. Ne yapmıştır arkadaşlar? Şurada varyatörümüzden varyatörü değiştirdikten sonra, öncesinde de geliyordu ancak değiştirdikten sonra ses çoğaldı. Şurada bir adet rulmanımız var. O rulmanımız ölmüştü. Onun yenisini aldık. Onun dışında şurada arkadaşlar marş dişlimiz var. Diğer adıyla marş rublesi. Onu değiştirdik. Aynı zamanda motorumuzun yağını da değiştirdik. Çünkü zamanı gelmişti. Yaklaşık 1800 kilometre falan olmuştu. Marş dişlisini değiştirirken motorun yağının boşalması gerektiği için daha öncesinde değiştirecektim. Ancak motor yağı boşalacak olduğu için dişliyi değiştirirken daha mantıklı olacağını düşündüm ve değiştirdik arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar onun bilgisini vereceğim ve fiyat bilgisi vereceğim. Arkadaşlar şurada varyatörümüzden ses geliyordu. Bu ses önce azdı. Daha sonra ise ses çoğalmaya başladı ve motorda hızlandıkça bu ses daha çok gelmeye başladı. Bu ses nasıl bir ses? Varyatörün tarafından, yani bu taraftan geliyor. Motora oturduğunuz zaman sol taraftan geliyor. Gaz verdikçe, hızlandıkça da bu ses çoğalıyor. Kulağa hoş gelmeyen bir dönme sesi. Yani varyatör döndükçe o sesi yapıyor. Biz bu rulmandan şüphelendik. Bu olmasaydı, yani rulmandan olmasaydı şanzımandan olma ihtimali vardı. İkinci olarak Allah'tan olmadı. Çünkü şanzımandan olsaydı daha masraf çıkaracaktı bize. Rulmanı arkadaşlar sanayiden 20 TL'ye buldum. Burasını iyi dinlemenizi istiyorum. Numarasını unutmayın. Aynı motora sahip iseniz, yani bu rulmana ihtiyacın olacak olursa arkadaşlar numarası 6300. 6300 numaralı rulmandan istediğin zaman aynısını veriyor ve buraya uyuyor. Onu değiştirdik. Sesimiz kesildi arkadaşlar. Rulmanın fiyatı 20 TL. Hemen unutmadan onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar yağ kaçağımız vardı. Nereden olduğunu bulamamıştık. Onun kaçakta şanzımanın yağ tıpasındanmış. Tıpayı sıktıktan sonra ise kontrollerini yaptık. Yağımız artık sızmıyor.
Onun dışında marş dişlimizi değiştirdik. Dişlimizin fiyatı 90 lira. Şurada yer alıyor. Motor çalıştırırken marşa bastığımız zaman takır tukur diye bir ses yapıyordu. O sesten kurtulduk artık. Değiştirdikten sonra düzeldi. Aynı zamanda yağını değiştirdik. Bu işlemleri arkadaşlar, yağın numarasını hemen söyleyeyim. 20'ye 40 arkadaşlar. Castrol marka 20-40 numaralı yağ ile değiştirdik. Motorumuz şimdi gayet güzel oldu. Çekiş olarak, ses olarak sesi kesildi. Yağ kaçağını hallettik. Çalıştırmada ise artık ses kalmadı. Bastığınız zaman marş tamamen güzel bir şekilde çalışıyor. Böyle bunların bilgisini vermek istedim size. Bu işlemleri ise rulman dediğim gibi 20 lira, marş dişlisi ise 90 liraydı. İşçiliğine ise 130 lira verdim. Yağ değişimi dahil arkadaşlar. Yağ da içine dahil 130 lira. Öyle olur da sizlerin de başınıza gelirse fiyat konusunda bilgi sahibi olun diye söylüyorum bunları. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.